Günaydın. Gofi, günaydın. Günaydınlar. Size hemen şöyle bir koyayım. Bir şey diyeyim mi? dört gün değil. Şu an günlerden cuma. Aynen dört günün ardından şu an o kadar güzel uyudum ki. Benim okulum açıldı işte bu hafta ve hep erken uyanıyordum. Şu an yüzüm çok şiş, farkındayım. Çünkü saat on bire kadar uyumuşum ve çok iyi geldi bana. Hızlı ve pratik olduğundan dolayı kendime şimdi granola hazırlayacağım. Aslında çok da yemek istemiyorum. Çünkü ya bilmiyorum, biraz fazla tatlı oluyor sabah kahvaltısı için ama şu anda yani yumurta tost falan yemek istemiyorum. Zaten hafta içi hep tost yedim okula giderken. Bir şey diyeceğim. <gasps> Evde yoğurt yok. Ve ben bunu yoğurtsuz yapamam. Yani ne olacak bu o zaman? Hepsini de karıştırdım. Geri alayım desem geri de alamam. Çünkü bunlar böyle kaldı. Şunun içine koyalım bakalım. İki dakikada evi süpürdüm. Hazır zaten yumurtayı yirmi dakika beklerken dedim ki o arada hemen evi süpüreyim. Evin süpürmesi de işin içinden çıksın. Şu an artık sıra benim kahvaltımı hazırlamama geçti. Daire kaça geldiniz? on dört. Bir üst kat. Teşekkürler. Gofret içeri. Kafanı çek. Selamlar. Şu anda burası o kadar güneşli ki acaba burada oturmakla doğru bir şey mi yapıyorum diye düşünüyorum. Çünkü çok güneşli ve güneş beni rahatsız ediyor. Sanırım içeri geçeceğim. Vazgeçtim burada oturmaktan. Selamlar. Sizinle uzun zamandır konuşamadık ve sabahtan beridir de konuşamadık. Hazır kahvemi de yapmışken dedim ki kitap öncesinde sizinle birazcık sohbet ederim. Nasılsınız? Ne yapıyorsunuz ya? Benim okulum açıldı ve herkesten çok geç açıldı yani. Benim okulum ne zaman açıldı biliyor musunuz? Telefon yapışmış. on üçünde açıldı. Herkesin daha Ekim başı gibi falan açıldı. Benim daha yeni açıldı işte. Okula gittim, geldim. Üç gün okul yolunu çektim. Ve hiç alışmamışım. Yani hiç özlememişim. Alışmaya geçin hiç özlememişim. Yani inanılmaz kötü, inanılmaz zordu. Şu anda Gofret balkona gitmek istiyor. Bir saniye bakayım. Ne diyordum? İnanın hiç bilmiyorum. Ama sanırım okuldan bahsediyordum. İşte okulun üç günü dersim var falan fistan. Neyse Gofret beni bir sal. Beni bir sal artık. Sabahtan beri yanımda. Ve hani şey de değil, böyle sevdirmek istemiyor, oyun oynamak istemiyor. Böyle sadece böyle esniyor, havlıyor, ağlıyor falan, garip garip şeyler. Neyse. Ne?
Gel yanıma o zaman. Yanıma gel bak. Siz de bakın gofrete. Ne istediğini bana bir söylersen ben sana yardımcı olabilirim. Ama böyle ağlarsan, havlarsan sana yardımcı olamam. Çünkü ben anlamıyorum. Çünkü ben köpek dili bilmiyorum. Yani başka ne diyebilirim bilmiyorum. Şimdi işte küçük kadınları okuyacağım. Ben şu an sayfa iki yüz elli üçteyim. Kitapta bir üç yüz yirmi bir sayfaymış. Aynen üç yüz yirmi bir. Nereden baksanız üç yüz sayfam var. Neyse o zaman ben şimdilik sizi öpüyorum. Zaten bugün yarın full beraberiz. iki gün yani. Ondan dolayı siz de daha fazla kendimi sık boğaz etmeden ben kitabımı okumaya kaçıyorum. Size video çektim. Daha doğrusu size değil Instagram'a bilmiyorum. Short olarak atıyorum gerçi size de çekmiş oluyorum mantıken. Video çektim işte. Şimdi buraları toparlıyorum. Nereye gittiğimi ben size tabii ki de söylemedim. Kaç saattir ortalıklarda yokum. Kusura bakmayın. Nereye gidiyorum? Kahve içmeye gidiyorum. Yani Nazlı ne yapar anca? Kahve içmeye gider yani. Vazgeçemez kahveden. Ondan dolayı ona hazırlandım. Kombinim de bu şekilde. Altımda da ketenim var. Altıma samba giyeceğim. Üzerime de bir tane sivit geçirmeyi düşünüyorum. O şekilde de artık gideceğim. Bir saat sonra çıkacağım gerçi de neyse. Şöyle alayım. Bakın makyajımda bir farklılık yaptım. Ve görüyor musunuz? Şu an göz kapağımda lila kahverengi, ne kahverengisi ya? Lila mor bir şey var. Far var. Hatta onu da göstereyim bakın. Şu an bu var. Bunu parmaklarımla uyguladım ve çok da sanki morumsu göstermiyor ya. Değil mi? Evet deyin lütfen. Ay gerçekten yoruldum konuşmaktan. Neyse gideyim, annem geldi. Anneme kahve yapacağım büyük ihtimalle. Anne niye öyle baktın? Niye öyle baktın?
Niye? Şikayetçi misin bana kahve yapmaktan?
Hayır.
Evet, o zaman double bir kahve rica edeyim.
Şikayetçiyim.
Ben de
Neden niye bir sor?
Ben yaparım.
Neden niye bir sorar mısın?
Nedenmiş?
Çünkü ben içmeyeceğim.
Ne yapacaksın?
İçmeyeceğim.
Ben içmeyeceğim diye ben de mi içmeyeyim?
İç anneciğim, aşk olsun. Neyse gelin anneme kahve yapayım. Anne o çantanı ben mi çalsam senden?
Ya bunu kullanmak istiyor musun?
Yani artık öyle çantalar moda.
E tamam, ben o zaman bunu boşaltayım.
Yok şimdi kullanmam.
Ben o şey yaparım ben şimdi.
Neyse sen onu kullan, ben belki kullanmam.
Tamam, ben onu şu anda
Bu arada geçen TikTok'ta bir tane kadın karşıma çıktı, tamam mı? Kadın diyor ki işte on altısında paylaştı bu videoyu. Ben de hemen akşamında gördüm. Keşfetime çıktı direkt çünkü. Neyse işte diyor ki on altı yirmi arasında ben bir deprem görüyorum falan. İşte şurasında bir güneş miydi, yıldız mıydı, ay mıydı, öyle bir işte dövmesi var. Ondan sonra sanırım bu kadının geçen dediği deprem oldu ya, o deprem söylemiş o depremi ve o deprem yaşandı. Ondan dolayı herkes yoruma öyle bir şey yazmış. Tam olarak kadının neci, kimci onu da bilmiyorum. Sadece ilk defa karşıma çıktı. Onu söylüyor, yok işte on altı yirmi arasında bir deprem bekleniyor. İşte akşam saatlerinde görüyorum ben. Ben hissettim falan gibisinden çok şiddet falan diye şey yapıyor. Ve benim aklımı çıkarttı. Yani ben zaten çok korkarım. Üzerine bir de bu böyle bir şey söyleyince ki bu arada yani Benim bu arada depremden korkma sebebim hiçbir şey değil. Bana bir şey olacak ya da evler yıkılacak değil. Benim köpeğim ne olacak? Ben bundan çok korkuyorum ya. Herkes diyor ki nasıl salak mısın? Hani kendi canını düşün de ya ben kendimi zaten kurtaracağım bir şekilde ama benim köpeğim ne yapacak? Bunun da sebebi ne biliyor musunuz? Bu Hatay depremindeydi sanırım. Bir tane köpek e, ev yıkılmış, işte iki demir arasında sıkışmış, ağzı hep kan içindeydi. Benim mal arkadaşlarım bana zamanla hep bu köpeğin fotoğraflarını, videolarını attı. Ve o köpek aynı gofretin cinsindendi. Ve yani ben bunu gördüğümden dolayı, Allah tüm şeyi suyu döktüm. Ben bunu gördüğümden dolayı ben yani ondan sonra zaten korkmaya başladım. Keşke bana bunu atmasalardı. Zaten görecektim ama bilmiyorum. Herkes atınca bir anda bana. Ben de öyle bir korku yüklendi. Hala daha var mesela. Hani şeyim böyle hep dua ediyorum. Allah'ım diyorum hani deprem olacaksa en azından hani gofretin yanında birisi olsun. Köpeğe biri sahip çıksın. Ay çok salak mıyım acaba? <laughs> Ay işte gofrete çok aşığım. Ne yapayım ya? Çok seviyorum. Çok tatlı bir köpek. Allah hava buz gibiymiş. Keşke üstüme bir şey alsaydım. Neyse alışveriş merkezinde olacağız gerçi. Ben herhalde bir kahve olsaydım bu kahve olurdu. Evet. Aynı ben. Çalmayacaklar. Yanımda sen varsın.
Usta yan tarafta çalışıyor ha.
Selamlar. Ben şimdi eve geldim. Ve kendime gratisten minik bir şeyler aldım. Size onları göstermek istiyorum. İki tanecik zaten. Şimdi bir tanesi bu Sky High'ın bu bordosu. Ben normalde bunu MAC'in istiyordum. Ama MAC bakın biraz fazla beni aşacak parada ve ya bilemiyorum. Ben dedim ki en azından bordo hevesimi bununla alayım ki bu da güzel olduğunu düşünüyorum. Bunu aldım. Bir de kendime şu Sinoz'un gözaltı kremini aldım. Avokadolu. Bunu herkes çok övüyor. Aslında bu Kiehl's'ın muadiliymiş. Ve Kiehl's da çok pahalı bence. Hani ufacık biri. Ondan dolayı dedim ki bunu bir kullanayım. Zaten muadili diye çoğu kişi paylaştı. Eğer dedim işe yararsa belki memnun kalırsa giderim Kiehl's'ı alırım diye düşündüm. Birazcık cebime düşünerekten aslında alışveriş yaptım denilebilir. Neyse ben daha da bu akşam size bir şeyler çekmem. Zaten yarın da beraberiz. Video gereksiz fazla uzamasın. Zaten tek yapacağım şey duş almak ve sadece yatmak. Ondan dolayı daha da vloga devam etmem bugünlük diye düşünüyorum. Yarın işte Kadıköy'e gideceğim. Sena'nın doğum gününü kutlayacağız. Normalde geçen, ay bu çarşambaydı. Fakat biz yarın kutlamış olacağız. Sena'nın bu arada Ece'nin geleceğinden haberi yok. Biz üçümüz üçlü kız grubuyuz. Biz Sena ile işte ben planı yaptım. Sonra da Ece'ye yazdım. Ece dedim böyle böyle Sena'nın ben doğum gününü kutlayacağım ikimiz. Sen de dedim gel Sena'ya senin sürprizini yapalım dedim. Sen de pastayla gelirsin. Sena dedim şok olur ve mutlu olur. Çok da güzel bir an olur dedim. O da bunu kabul etti. O şekilde Sena'nın doğum gününü kutlayacağız. Biz Ece ile saat birde aslında oradan olmuş olacağız. İşte Ece, ay pardon Ece ile saat birde olmuş olacağız. Sena'ya hediye falan bakacağız. Çünkü hediye almadık.
Neyse. Ona hediye alacağız işte. Sonra da Sena gelecek. Öyle tatlış bir an düşündüm kendi çapımda. Ben böyle bir şeyler organize etmesini çok seviyorum bu arada. Birinin doğum günü olsun, bir buluşma olsun, bir şey olsun falan çok seviyorum. Ve zaten hep bana söyleniyor nereye gidelim, ne yapalım, ne zaman buluşalım falan gibisinden. Bunu da ben ayarladım. Mutluyum. Yarın da kıyafetim hazır, aklımda planladım. İşte öyle. Yarın zaten bunların hepsini detaylı bir şekilde siz de yaşayıp ben de görmüş olacağım hep beraber. O zaman şimdilik hepinizi kocaman öpüyorum. Sizi şarja takıyorum ve yarın görüşürüz. Tekrardan günaydınlar. Şu an ne giysem diye bakınıyorum ama ne giymem gerek bilmiyorum. Bugün biliyorsunuz ki arkadaşımın doğum gününü kutlamaya gideceğiz. Aslında şu an aklımda bir etek kombini vardı ama hava yağmurlu ve otobüs kullanacağım. En azından yarın okula giderken arabayla gideceğim için etekli kombini yarına saklama kararı aldım. Şimdi pantolonlu bir kombin yapayım diyorum ama ne giymem lazım onu da bilmiyorum. Aslında şu beyaz pantolonumu gerçekten gerçekten çok seviyorum ve çok giydim. Ama çok güzel ve çok da rahat ettiriyor beni. Diyorum ki acaba bunu mu giysem? Çünkü diğer pantolonlarımın hepsi kirli de. Yani şu an tek giyebileceğim pantolonum bu. Acaba üstüne şöyle lacivert bir kombin mi yapsam? Hmm, bak güzel olabilir. İçine de ne giyebilirim? İçine gömlek değil de şu dünkü giydiğim bunu giyebilirim. Nasıl olsa zaten gözükmeyecek. Yani sadece V kısmı gözükecek. O olabilir. Ya da em, şu olabilir. Bakın. Bu da olabilir. Şöyle ama bilemedim. Ben şimdi şunları bir giyip geleyim. Ondan sonra ne giydiğimi net olarak size gösteririm. Kombinim bu şekilde. Ayağıma da sambaları giyip annemden şu çantayı dün ödünç almıştım. Aslında dün anneme söyledim. Aa anne bu çantam benim mi olsa dediğim şu çantasını büyük ihtimalle alırım. Bilmiyorum. Buna bir bakacağım. O birazcık babaanne çantası gibi de gözüküyor. Şimdi şöyle bir şey yapacağım ben Instagram'a. Dün şunu aldım ya. Bunun videosunu çekeceğim. Araştırdım neye iyi geldiğini, neyi vaat ettiğini falan. Ve bunun zaten dün aslında size bahsettim. Bunun işte belli aralıklarla videosunu çekmeyi düşünüyorum. Bakalım gerçekten de vaat ettiğini yerine getiriyor mu? Eğer getiriyorsa gerçekten tam olarak fiyat performansı ve çok da iyi olur bizim açımızdan. Özellikle bu Türkiye ekonomisinde iki yüz on liraya şöyle bir şey bizim için gerçekten çok işe yarar. Yarar. Şimdi bunun bir videosunu çekeceğim. Makyajdan önce zaten cildim makyajı hazırladım. Sadece gözaltı kremim kaldı. Of dostlar, ben şu an yanıyorum. Gerçekten yanıyorum. İnanılmaz sıcak. Makyajımı da bu şekilde yaptım. Bu arada gözaltım şu an inanılmaz iyi duruyor. İnşallah böyle durmaya da devam eder. Birazdan çantamı hazırlayacağım. Saat kaç biliyor musunuz? Saat de on bir yirmi iki. on ikide çıkacağım zaten. Aslında bir saatlik süreceğini zannetmiyorum. Çünkü Kadıköy evime ya tam olarak bir saat değil. kırk dakika falan uzak. kırk dakika mı? Ay yine de uzak ama çok da uzak gelmiyor bana otobüste ve oturarak gittiğimden dolayı tabii yer bulabilirsem. Normalde şurayı bir düzenlemiştim ama o kadar artık sıkıldım ki tekrar tekrar bozulmasından umurumda değil yani. Direkt atıyorum ve kapatıyorum. Saatimde şarj dolduktan sonra takarım. O zaman ben hazırım.
Şu an kameramı çıkartmaya birazcık tırstım. Çünkü çok fazla böyle insan kalabalıklığı var ve bir anda kamerayı almaları, çalmalarından korktum. Neyse şimdi Ece'yi bekliyorum. Ece gelse Sena'ya hediye alacağız. Takı falan bakacağız. Ben diyorum ki acaba Sena'ya kupa mı alsam? Çünkü ben Sena'ya sürekli kupa alıyorum ve benim sayemde kızın kupa koleksiyonu oluştu. Diyorum ki acaba bir tane alsam mı? Benim dün size gösterdiklerimi Sena çok beğeniyor. Ondan alabilirim, seramik kupa alabilirim diye düşündüm. Bakalım şimdi Ece gelsin. Bu çanta da biraz fazla ağır bu arada. Ay Ece gelsin işte karar vereceğiz. Şimdi Ece'yi bekliyorum. Ben biraz fazla hızlı geldim. Bu arada size bir saat elli dakika falan dedim ama ben yarım saate Kadıköy'deydim evimden. Bugün bayağı hızlı geldim ve göz altlarımı çok beğendim. Bakar mısınız? Hiçbir dolma yapmıyor. Çok güzel. Neyse şimdi Ece'yi bekliyorum. Gelse keşke bir an önce. Ay tam gofretime oyuncak buldum. Şuna bakın. Çok tatlı. Evet. Ay şimdi bunları devireceğim diye o kadar korkuyorum ki. Şuna bak. Evet bugün senin doğum günün. Ne düşünüyorsun?
Bugün doğum günüm hakkında çok özel bir gün oldu.
Makyajın aşırı iyi olmuş bu arada.
Farklı bir şey yapmadım.
Olma olsun.
Göz kalemi sürdüm.
Bayağı iyi.
E geçen yanına gelirken de aynısını yaptım.
Ama şu an gözüme daha bir iyi geldin.
Aynısını yaptım.
Bilmiyorum. Şu an aşırı iyi. Ve şu an çok güzel çıkıyorsun.
Ben kendimi göremiyorum şu an. O beni biraz geriyor.
Olsun. Olsun.
Kim bilir nasıl çıkıyor.
Hayır çok güzel çıkıyorsun.
Ve senin editlerine güveniyorum.
Hangi editlerime?
Senin edit yeteneğine.
<laughs> Var mı?
Ve bak dün tüm tırnaklarımı söktüm.
Neden?
Maniküre gideceğim. Çok kötü duruyorlar şu an.
Aa evet. İyi ki doğdun. <laughs> İyi ki doğdun.
Oğlum ne alaka lan?
Dur üfleme.
Oha!
Dilek dile, dilek dile.
Ay bir dakika şok oldum.
<laughs>
Diledim. Üflüyorum.
Üfle.
Üfle.
Hep aynı şeyi diliyorum. O kadar dilek hakkım var. Hep aynı şeyi diliyorum.
Ne diliyorsun?
Söylenmez.
Sağlıklı, mutlu, hep beraber huzurlu bir hayat.
Bu da alkış.
Oha!
Ne yapıyorsun?
Sen şaka yapıyorsun. Ay dur.
Ya.
Ece nereden çıktın?
Abi biz bunu ta-
Ece şurada bekliyor.
Siz o yüzden erken geldiniz.
tasarladık.
Sen o yüzden bu kadar saat burada tek başına gezdin.
Tek başıma değilim ki, beraber gezdik.
İşte ben öyle sanıyorum. Ya inanamıyorum size.
Ama çok iyi bir yalancı ve çok güzel bir planlayıcı değil miyim?
Nazlı çok iyi. Şok oldum.
Umarım numarası seversin.
Kaysana biraz.
E biz bu masaya nasıl sığacağız o zaman?
İşte o sıkıntı.
Bir şey söyleyeceğim. Hiç bak Ece'nin geleceğini sıfır ihtimal.
Sıfır yani. Hani Ece'nin geleceğini hiç düşünmedim. Bir de hani böyle bir organizasyon falan. Hani babamın işleri var falan dedim ya.
Evet. Yalan işte.
Yalan mıydı hepsi?
<laughs> Yalan.
Yalan.
Full sana hediye baktık.
Hediye mi baktınız?
Hiçbir şey bulamadık.
Hediye baktık.
Ben seni Köstebeğin oralarda bir gördüm. Ama ben şey zannettim. Babanın işini falan hallediyorsun zannettim.
Hiçbir şey bulamadık abi.
Ama hiçbir şey bulamadık bu arada. Sadece kendimize bir şeyler aldık ama sana hiçbir şey bulamadık.
Bir şey almak zorunda değilsiniz zaten.
Ya tabii tabii. Limon cheesecake seviyorsun değil mi?
Hmm.
Nasıl?
Ben de bakacağım.
Ben de bak.
Güzel bayağı.
Bakayım.
Kreması çok lezzetli.
Görüntüsü güzeldi.
Bence ben çok beğendim. Kremasının tadı gelecek birazdan ağzına.
Aşırı ekşi. Çok ekşi.
Ben yaban mersini yemem ama.
Bayağı ekşi.
Ben yerim.
Ama güzel bence.
Ben yerim.
Bence kreması çok heyecanlı.
Güzel ama çok ekşi.
Üçümüz aldığımız bir şey var.
Şimdi üçümüz aldığımız var. İlk bunu açalım, ben de merak ediyorum.
Aa! Aa! Oha! Sony Angel.
Evet.
Çok merak ettim. Hangisi kimin ne seçti?
Bir şey seçmedim.
Yani istediğin hepsi aynı zaten.
Tamam.
Hissettiğini seç.
Aldım.
Ben de bunu hissettim Ece.
Şimdi telefonun arkasında bebek mi olacak?
Evet. Ama şunlardan biri çıkacak işte.
Dur, önce tahmin yapalım.
Bilmiyorum. Tahmin.
Ama beni ben de gözükmüyor Ece'den.
Tam baktım.
Ben hangisini istiyorum biliyor musun?
Kameraya gösterin ama.
Tamam.
Ben zürafa istiyorum şunu.
Ben bakamadım.
Sen?
Ben pandalı istiyorum.
Sigaranı Ben zürafa. O zaman zürafa çıktı, ben alabilir miyim?
Ben şu.
Alabilirsin.
Şu. Ne bu? Bilmiyorum.
Rabbit diyorlar.
Rabbit.
Tavşan.
Panda çıkarsa bugün çok şanslıyımdır.
Ay bu ne?
Bu ne lan? Aa!
O ne? Ay bu ne?
Unicorn.
Aa benim tavşan çıktı.
Burası niye sarardı?
Aa, değiştirelim.
Bana tavşan çıktı.
Ay çok tatlı.
Tek çok çirkin.
Benim çok çirkin. Bu ne?
Ya. Aa ikiniz de ikizsiniz.
Aa.
Oha aynı çıktı.
Aa. Naz seninkini de göster.
En iyisi benimki.
En iyisi Nazlı'nınki ya.
Telefonum nerede? Bunlar bildiğimiz orijinal Sonny Angel'lar.
Ben direkt yapıştırdım.
Orijinal değil ben.
Toto'ya bakın.
Aa, çok tatlı oldu Nazlı'nınki.
Söyleyeceğim, ben bunu taksam babam benimle çok dalga geçer ya.
Benimkilerle dalga geçer.
Benimkiler de dalga geçer.
Şöyle ki Nazlı bugün çok tatlı bir sürpriz yaptı. Bu unutulmayacak. Bu köşeye bugün bir yazılsın. Nazlı'nın vlogunu heyecanla bekliyorum. Bur- burada saçların çok güzel çıkıyor.
Ben de. Cidden. Benim yüzüm güzel çıkıyor lan.
Yani bir, bir efekt mi var bunda? Bir şey bir şey yapıyor sanki.
Efekt var sanki.
Neyse tabii Nazlı her zamanki gibi doğal güzelliği. Şöyle bakıyoruz.
Maşallah.
Bir ne? Garip çıkıyorum.
Ben de çekmek istiyorum.
Ay ben iyice dışarıda video çekmeye başladım.
Evet çok iyi bir şey.
Neyse insanlar beni yargılamıyormuş, onu anladım.
Niye yargılasın?
Ay yok, kimsenin umurunda değil.
Durun.
Şimdi düşünmem lazım bir dakika.
Kanka belli.
Ee, ayakkabılarım Adidas Samba.
Adidas. <gasps> İkiziz.
Oha. Keşke ben de giyseydim lan.
Ha.
Erkek.
Tamam.
Sonra pantolonumu yeni aldım Stradi'den.
Tamam.
Ee, başka içimdeki body de Stradi'den.
Kemeriniz? Çok iyi.
Kemerim Trendyol Milla.
Tamam.
Ceketim Zara. Ondan sonra başka bir de saçım var işte bir şey.
Man. Bir şey diyebilir miyim? Modaya gelip abi konursuz dolaşabilen insan cindir.
Çok özeniyorum gerçekten onlara.
Ben yapamıyorum ya ben yani ah ah saç su neyince saçımı aldım.
<laughs>
Aa bak burası da güzelmiş. Senem bir sonrakinde burada oturalım.
Evet ben buraya yürürken gördüm. Buradan yürüdüm. Gördüm, güzeldi.
Burası Metropol'de de açılıyor. Tamam.
Sena bana bak. <laughs> Poz vermek. Bize bakın biz ne çektirdik. Nerede çektirdik? Ne oluyor ya?
Önüne bak önüne.
Ha, korktum ya.
<laughs>
Gerçekten bakın size yakından göstereyim.
Oldu bu arada.
Şuna bakın.
Pembe şapka çok tatlıydı.
Çok güzel. Evet ve onlara bir tane düştü, bana iki tane düştü. Onun için çok şanslı.
Ha.
Aslında Ece'nin alması lazım. Yo.
Yo.
Hepimiz aynı şeyi ödedik.
Hepimiz ayrı paraya ödedik. Ece yaptım ya.
Ay çok güzel. Ece alabilirsin. Sonra bunu da alıp eve giderim ben.
Ne oldu?
Düşüyordum.
Ya. Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Bugün böyle bir gündü.
Bugün güzel bir gündü bence.
Güzel bir gündü bence.
Ben bir saniye.
Bayağı güzeldi.
Ee?
Ee, bir tek kahve bozdu işi. Onun dışı her şey çok iyiydi.
Kahve, kahve çok kötüydü bu arada.
Onun dışı her şey mükemmeldi. Fotoğraf iyi aklıma geldi.
Ama şöyle bir şey var.
Kaçtır Kadıköy'e geliyorum.
Evet.
Aklımda hiç gelmiyordu. İyi aklıma geldi.
Evet.
Ama şöyle bir şey var. Söyle.
Söyle.
Ben sana söyle dedim.
Ha, ne diyecektim? Şey aslında oranın kahvesi çok güzel. Ama ben nedense her seneyle oturduğum böyle bir yerin kahvesi çok kötü oluyor.
Evet biz oturunca nedense hep
Bilmiyorum.
Bana denk geldi ya.
öyle oluyor. Nazlı şu manzarayı hatırlıyor musun? Bir gün buradan aşağı iniyorduk. Bir gün batımı vardı.
Evet.
Of, buradan değil de başka bir sokak.
Ben bu arada dijital kameramı getirdim. Hiç fotoğraf çekilmedik.
Ama fotoğraf çekilecek bir yerde çok şey
Aa.
Bence şu tarafta durup fotoğraf çekilebiliriz.
yapamadık. Tamam orada çekilebiliriz.
Hatırlıyor musun? Seninle oturduğumuzda dijital kameranla fotoğraf çekilmiştik.
Çok iyiydi orası. Ama o gün manzara çok iyiydi.
Şuradan soldan çıksak yine güzel bence.
Biraz hava kapalı.
Biraz hava bozuk.
Biraz kapalı.
Olsun.
Baya.
Olsun. Ekim ayındayız artık. Bu arada pastırma sıcakları geliyormuş. Gördünüz mü? Evet. Havalar aşırı soğuyacak. Ay sıcaklayacakmış.
Evet. Hava durumu Senanur Eren.
Ekim yirmi beşinden sonra.
Evet.
Ona giy- göre giyinin artık.
Tamam.
Yazlıkları geri indirirsiniz.
Yazlık. Benimki yazlıklar bu arada hala dışarıda yani.
Nefret ediyorum yazdan. Benim de.
Ben de tam anlamıyla kaldırmadım.
Ben kaldırmadım.
Ben de.
Benim kaldırma diye bir şeyim yok ki. Dolabım iki tane olduğu için yan yana koyuyorum. Nazlı deyince aklınıza gelen ilk üç kelime.
Lila. Bir.
Tamam.
Ee,
Dur seni arka kamerayla çekeceğim.
Sanki sır, sanki sır, pembe sanki sır.
Tamam. Tamam.
Bir tane daha söylüyorum. Gün batımı.
Üç. Tamam. Senin Nazlı deyince aklına gelen ilk üç kelime.
Temizlik.
Tamam.
Saflık. Gofret. Gofret.
<laughs>
<laughs>
Coffee.
Coffee.
Evet.
Hatta burada videolar çekiyorlardı.
Oha diyorum stüdyosuna geldik.
Hayır şurası. Evet şurası. Şurası onların.
Nazlı'nın kombininin güzelliği şaka mı? Şaka mı? Dikkat et düşme. Biz iki sakar.
Beni her koşulda desteklemeni.
İki sakar her an düşebiliriz. Burasıymış.
Burası Mediacraft.
Bilmiyordum burası oldum.
Eski Mediacraft.
Tepki Kolik'inki nerede şu an?
Hiç bilmiyorum.
O kim ya?
Tepki oha nasıl bilmiyorsun?
Tepki Kolik var ya. YouTube kanalı Nazlı.
Bilmiyorum. Nazlı.
Altılarımı
Bir durun bu anı çekeyim. Dönmüyor.
bomboş bakıyoruz artık.
Dönmüyor.
Bir bildiğin var da susuyor gibi.
Bir bildiğin var da susuyor. Ki sen <laughs> gözyaşlarımı da gördün.
Modanın sarhoş olmayan sarhoşları.
Benim ilk aldığım laleydin.
Aa, evet ben sana ilk heyecanını kay.
Canını kaybetmiş.
Bak bir şey söyleyeceğim. Burada bir konser var, bak ses de kesiliyor.